Video çekecek sessiz.
YouTube atarım. Evet arkadaşlar, Kamiq aracımızla 2 saat 20 dakika sürüş yapmışız. 148 kilometre yol gelmişiz. Aracımızın bagajı <clears throat> ve iç kısmı dolu. Ortalama yakıt tüketimimiz 6,5 litre. Ancak hedefimize vardığımızda bu muhtemelen 6 litreye kadar düşecek. Araç doluyken bu şekilde bir yakıt tüketimi var aracımızın. Muhteşem doğa manzarasıyla yolumuza devam ediyoruz.
Niye ışıkları açık? Niye ışıkları açık?
Evet, çok güzel değil mi?
1.0 TSI motor bu şekilde 6,5 litrede şu an dediğimiz gibi.
Az gördün değil mi?
Yani 6 litre olarak kabul edebilirsiniz. Gideceğimiz yer biraz daha yokuş aşağıya olduğu için yakıt giderek düşecektir. Muhteşem bir sonbahar manzarasıyla yolumuza devam ediyoruz. Sürüşümüze devam ediyoruz.
Bak, ben de gördüm. Ben de gördüm. Skoda kamiq. Skoda kamiq. Skoda kamiq.